Gidiyorlar da
İyiyim kuzum, sen nasılsın?
İyiyim ben de çok şükür.
bir alafını vereyim.
Allah'ım iyilik sağlık versin hepimize inşallah.
Bir sularım tamam.
İnşallah inşallah.
İnşallah.
Ta alaf vermeden devam edenler var.
Ama hava da iyi, maşallah iyi.
Ha. Allah bu seneye mi yedirecek gayrı dayı?
Dayı, hayır etmez ya kışın sığır.
Tabi tabi ya.
Belirli bir şey de o, sı o sığır yazın bellidir.
Yedireceksin yedireceksin tabi. Yedir.
Hadi ya.
Çayırı yiyince tabii bağırsaklar bir ishal olur. O topu yemek.
Bizim bak mancının ananla adam görüyor musun?
Şimdi dağda ne vardı yiyecek ya? Şu, şu- şöyle şey ne vardı?
Ama daha yeni yeni yeşerip gelir o.
Daha, daha yeşermez ya.
Yeşerse ne edeceksin dayı? Bunu dişe bana tutturuyorsan.
Ha. Tutmaz onu ne dediğin gibi mal nasıl yiyecek?
Anca sığır iki purç, purç kemiri bir de iledini alır.
Ge. Ha ha.
Ondan, o, aç kalınca ondan sonra da bekler gayrı.
Onu da aç kalınca mecbur yer.
Vay yengem vay aynı anam aynı anam.
Ondan sonra da bekler.
Anacığım.
Hümmet ne var ya, hoş geldin.
Hayır.
Beni mi çeken çocuğum?
Kolay gelsin dayı, zararı ziyanı gelmesin. Gerçi pek bir zarar yok değil mi ekin mekin?
Oturuyor da beni bir çeker. Gelir bana bir göster.
Buradan mıyız, yolculuk var mı abi?
Gideceğiz dayı ya.
On gidelim haydi.
Dün geldik akşamüstü.
Baba.
Hiç haberimiz yok öyle. Ha.
Yayla ağacının orada akşam ettik.
Akşam Dursun gelmiş de gel ille enişte dedi. Oraya git dedim ben.
Hı, bir yavru çıkar.
Burada olsam haberim olurdu da.
Kendi yavru teyzem o zaten.
Dayı.
Akşam zaten.
Geç dayı. Sen oyalamayalım
İçeyim.
Hava karardı zaten.
geç.
Görüşürüz dayım, hadi. Hadi
Hadi bakayım, hadi
Görüşürüz haydi.
görüşürüz dayı.
görüşürüz.
İşte bir yana var.
Haydi hayırlı günler var dayı.
Hadi görüşürüz. Hadi Allah'a
Gene görüşürüz dene.
Haydi bak.
emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz yenge.
İnşallah.
İnşallah.
Allah razı olun hepinize.
Haydi.
Ne? Ne oldu?
Sağ ol, Allah razı olsun.